Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Doçent Doktor Caner Özdurak'la birlikteyiz. Merhaba Caner Bey.
Merhaba Gözde Hanım.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Ee, Caner Bey, ilk soru olarak enflasyon raporunu sormak istiyorum size. E, düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum. Ben sözü size bırakayım.
Enflasyon raporu en, e, enteresan bir sunumdu. Ben de yerinde izleme imkanım oldu.
Evet.
Ee, çok sakin başlayıp heyecanlı biten bir sunum oldu. Cevdet Hoca'nın Shakespearean tiradıyla. Ee, dolayısıyla şöyle, e, biraz iyimser buldum. Ee, sunumun ilk slaytından sonuna kadar zaten hedeflerin, tahminlerin değiştirilmemesi üzerine kurulmuş bir akış vardı. Ee, her ne kadar ben bu beklentilerin tutacağını düşünmesem de, e, seçimlerin öncesinde stratejik olarak, politik olarak Merkez Bankası'nın hedeflerini değiştirmeden bunların ulaşılabileceğine dair piyasaya mesaj vermesi de makul, anlaşılabilir bir, e, noktadaydı ama hala da yüzde otuz altı seviyelerinin tutturulabileceğine dair çok büyük bir iman-, inancım yok. E, ama, e, Cevdet Akçay'ın açıklamaları da önemli. E, çok önemli, e, açıklamalardı. Yani geçtiğimiz dönemlerde nelerin yanlış yapıldığını, nelerin bozulduğunu ve nelerin tamir edilmeye çalışıldığına dair, e, biraz sofistike olabilecek, e, ama hani bizim yakından kendisini takip ettiğimiz kitle için, e, oldukça anlaşılır açıklamalarda bulundu. Tam da bahsettiği gibi bu aktarım süreçlerinde oluşan, e, problemlerden dolayı, gecikmelerden dolayı, bu, e, bağlantıların tekrar kurulmasından dolayı enflasyon hala daha yüzde kırk beş seviyelerinde bir, e, faiz olmasına rağmen tam kırılabilmiş değil. E, tam da bu nedenden dolayı zaten enflasyon raporundaki, e, çıktı açığı ve asgari ücretin ve diğer birkaç kalemin daha pozitif etkisinin, e, trend eğilimiyle, ya da daha doğrusu enflasyonun, e, trendiyle düşen, e, ana eğilimle nötrlenebileceği beklentisi biraz iyimser geldi bana. Bununla beraber Fed'in erken faiz indirimi sanki biraz satın alınmış gibi geldi. Bu hikayenin de satın alınması açıkçası, e, biraz iyimser Merkez Bankası açısından görünüyor. Ama dediğim gibi muhtemelen, e, seçimlerden sonra ikinci enflasyon raporunda hedefler biraz daha yukarıya doğru revize edilebilir gibi görünüyor. Yani yapılması gereken o gibi görünüyor ama yapacaklar mı yoksa orada rigid durup biz bunu tutturacağız diyerek baz etkisine güvenip, e, bir tur daha o tahminlerle devam edecekler. Bunu göreceğiz. Bugün çünkü açıklanan, e, piyasanın, e, enflasyon beklentileri vardı. Orada da yüzde otuz yedi seviyelerine düşmüş ama bu beklenti anketi genelde çok geriden geliyor. E, ve Merkez Bankası'nın tahminlerine de, e, çok ciddi yakınsıyor oradaki beklentiler. Dolayısıyla da bir, e, guidance vermiyor bize ileriye dönük. Daha ziyade trendi takip ediyor gibi. O yüzden çok ben şey görmüyorum ama genel itibariyle e, kompozisyona baktığımızda, enflasyonun e, kompozisyonuna baktığımızda, Ocak ayı rakamlarına baktığımızda her ne kadar Haziran'dan sonra bir e, düşüş beklesek de hala daha hizmet enflasyonundaki yapışkanlık, e, katılık, e, talebin kırılamamış olması, e, içeride talebi kırmaya çalışıp dış ticaretle, ihracatla e, büyümeye çalışacak olmamız ve bunun da aslında bugün teknik e, resesyona girdi e, Avrupa. Ee, özellikle Avrupa tarafındaki ihracatımızın sıkıntılı olabilmesi durumu, işte Çin'in rekabetin içinde olması, çelik sektörümüz gibi işte Hindistan, Çin, e, Fas, Tunus orada bir hub'ın oluşup Türkiye'nin e, dış ticaretini ciddi anlamda rekabetin içine sokması. E, bunlar hep dış ticaretimizle ilgili, ihracatımızla ilgili önümüze çıkan e, riskler. Dolayısıyla e, hem büyüme tarafında hem de enflasyon tarafında e, riskler ilk yarı için devam ediyor. En önemli şey de her ne kadar e, enflasyon e, raporu toplantısında faizin gerektiği noktada artırılabileceğine dair ve önümüzdeki yakın vadede de düşürülmesine dair bir beklenti e, olmadığını söylese de e, başkan ve başkan yardımcıları, e, biz yine daha e, seçimden sonra nasıl bir iklim olacağını bilmiyoruz. Sonuçta bu riskler hep masada var kısa e, vadede.
Evet. Eee, Caner Bey, gıda emtialarında dünyada, e, ciddi bir düşüş var. E, fakat bizde durum aslında tam tersi. Bunun nedenini, e, soralım size.
Hı hı. Şimdi özellikle hububat tarafında, ya petrol tarafında zaten bir düşüş var. E, talep kaynaklı ve ama bu da hani OPEC'in bir ters karar almasına bakar açıkçası.
Hı hı.
Her ne kadar OPEC'in aldığı ters kararı işte e, Amerika biraz daha fazla üreterek geçtiğimiz dönemlerde kompanse etse de e, yani orada her zaman öyle bir risk var. Jeopolitik riskler de masada. Trump'ın tekrar seçilmesi bambaşka bir jeopolitik risk ve kutuplaşma riski doğuruyor zaten. Ama tarım emtiyası gibi e, mevsimselliğe dayanan, e, hemen hemen herkesin ihtiyacı olan ve her e, yerde alıcısı olan ve ertelenemeyecek olan bir ihtiyaç olan ve de depolanamayan bir ürünün e, mevsimsellik dışında fiyat trendinin e, ciddi anlamda aşağı yönlü olması ama ülkemizde gıda fiyatlarının çok yüksek olmasının tezatlığı e, önemli. Bunun birkaç kalemi var. Bir tanesi işte bizde işçilik maliyetlerinin yükselmesi ama bununla beraber zaten e, ham madde olarak tanımlayabileceğimiz işte bu gübre vesaire gibi e, fertilizer'ların hep döviz cinsinden olması. Burada ne kadar biz dövizi kontrol etsek de yüzde iki civarı falan bir artış görüyoruz e, her şey itibariyle, e, her ay itibariyle. Bununla beraber tavan fiyat uygulamaları da var. E, fiyatı baskılayan veya taban fiyat uygulamaları da var. Fiyatın düşmesini engelleyen.
Tüm bunlara baktığımızda verimliliği de bunların üzerine eklediğimizde ki en büyük problemlerden biri bu. Ciddi anlamda verimliliğin düşmesi ve geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız kuraklığı da bunun üzerine ekleyince rekolte problemleri. Ee, bizde durum e, küreselde gördüğümüz gibi değil. Yani Amerika'ya baktığımızda ciddi anlamda stoklarını doldurdular. Arjantin, Brezilya e, yüksek yağış aldıkları için e, üretimleri ciddi anlamda fazla oldu ve e, baktığımız zaman iki bin yirmi dört yılı itibariyle birkaç tane, iki tane mevsimsel e, pik yapması dışında hep e, aşağı yönlü bir trend var ve bu e, trendlerin e, aralıkları da e, iki üç ayda bir böyle on dolar, yirmi dolar aşağıya da doğru geliyor. Yani hem trend aşağı yönlü hem de seviyeler aşağı e, gelerek devam ediyor. Burada bir risk, bu kadar düşük fiyatlardan ikinci hasat döneminde e, üreticileri ekim yapmaya ikna edememek yurt dışında. Böyle bir durum olursa zaten çok saklayabildiğiniz bir ürün değil, çok stoklayabildiğiniz bir ürün de değil. Hani bugünden alıp stoklasanız bir sene saklayabileceğiniz bir ürün değil. E, ciddi depolama maliyetleri de e, oluşturuyor. Dolayısıyla e, bu düş, düşüş trendi birdenbire tersine dönebilir. Eğer e, hasat e, döneminde üreticiler tekrar ekim yapmaya ikna edilemezse hububat e, segmentinde.
E, son olarak e, Çin borsaları da düşüş e, yaşıyor. Dünya borsalarına etkisi var mı sizce diye soralım.
Hı hı. Tabii emtia, e, hububat deyince Çin, Çin'e geçiş yapmamak olmaz.
Evet.
Çünkü Çin aslında şey, şöyle Çin'in e, yeterince pozisyonlanmış olması ve yeni satın almalar açmıyor olması da e, hububat piyasasında belli bir stabilitenin sağlanmasını e, önümüze getiriyor. Yoksa hani Çin'deki bir talep artışı ciddi anlamda yukarı çekebiliyor. Hem üretim hem tüketim anlamda Çin aslında o pazarında birçok pazarın ortasında durduğu gibi duruyor. Ama Çin borsalarına bakarsak şimdi zaten e, piyasalar itibariyle baktığımızda e, bu Evergrande'den beri başlayan bir problemler silsilesi var. Önce Merkez Bankası, daha doğrusu Çin'in Merkez Bankası P B O C e, Haziran iki bin yirmi üçte müdahale etmeye başladı faizleri düşürerek. Sonrasında elli beş milyar dolarlık bir e, piyasaya likidite sağladı. Hala daha bu sürecin devamını görüyoruz. Biz haberlerde Evergrande'yi e, çok fazla duymuyoruz ama işte Country Garden olsun, en az ondan e, iki kat, üç kat daha fazla projesi olan ve hep Amerika'daki e, BlackRock, Allianz, e, J P Morgan gibi fonların da yüzde otuzun üzerinde sahipliği olan e, şirket projeleri bunlar. E, bunlara baktığımızda zaten e, problemli bir durum vardı. Şimdi e, son çöküşlere varlık fonu üzerinden, Çin'in varlık fonu üzerinden müdahale etmeye çalıştıkları e, ve yönetici değişimleri, en son Şangay borsasının e, yanlış hatırlamıyorsam başkanını getirmişlerdi. Çünkü iki bin on beş yılında benzer bir sürece orada müdahale etmiş sanırım. E, hem yönetim anlamında, governmental anlamında hem de e, nakit ve fon sağlayarak düşürmeye çalışıyor. Bunun bir noktada ben, e, uluslararası, yani Çin dışındaki fonlar tarafından da bir yerde desteklenmesi zorunda kalacağını düşünüyorum. Çünkü Çin borsalarındaki bir çöküşün, e, Amerikan borsalarına, e, Avrupa borsalarına bulaşmama lüksü yok içinde olduğumuz çağ itibariyle. Biz bunu iki bin sekizde gördük. iki bin sekiz krizi sonrası Amerika'daki bu çöküş birçok ülkenin borsasına ve günün sonunda da ekonomilere, e, yansıdı. Şimdi geldiğimiz, e, nokta itibariyle bunun tersi de doğru. Yani akademik çalışmalara da baktığımızda Çin borsasından da gelişmiş ülke borsalarına doğru tersi yönde bir bulaşma etkisi var. E, dolayısıyla da hani bu bulaşmanın önünün bir şekilde alınacağını düşünüyorum.
Peki Caner Bey, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Ee, umuyorum ki tekrar görüşürüz diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa.
Görüşmek üzere. E, bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, merak ettiğimiz soruları Doçent Doktor Caner Özdurak'a sorduk. Ee, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.